Arda Turan, Fatih Terim takımdan ayrıldıktan sonra Terim'le çektirdiği bir fotoğrafı sosyal medyada paylaştı. Bundan herhangi bir rahatsızlık duydunuz mu?
Bunu ikiye ayıracağım. Arda'nın o fotoğrafı orada hoca ile birlikte olması, Fatih Hoca ile birlikte olması ve yemek yemesiyle ilgili hiçbir rahatsızlık duymadım. Ama Galatasaray Spor Kulübü'nün futbol takımının kaptanı olarak Galatasaray'ın içerisinden geçtiği bu hassas dönemde hocasının, mevcut hocasının ekstra haksız eleştirilere tabi tutulduğu bir dönemde kaptan olarak daha fazla sorumluluk sahibi olarak davranmasını ve böyle bir dönemde öyle bir resmi koymaması gerektiğini düşünüyorum. Ama diğer tabii ki hocasıyla, Fatih Hoca'yla kendi kişisel ilişkisi var. İstediği zaman, istediği yerde görüşme hakkına sahiptir. Bununla ilgili asla bir negatif bir düşüncem yok ama bence orada o resmi paylaşarak hata yaptı.
Evet, bununla ilgili kendisiyle bir diyaloğunuz oldu mu?
Şu ana kadar olmadı.
Hı hı.
Söylemedim ama hata yaptı. Galatasaray kaptanı olarak daha sorumlu davranmasını beklerdim. Ama tabii insanları kaybetmek çok kolay. Arda çok iyi bir Galatasaraylı. Benim de sevdiğim bir kardeşim ayrıca. Galatasaray'ın geleceğinde de Türk futbolunu çok büyük kulüplerde ciddi anlamda temsil etmiş bir oyuncu. Galatasaray'ın geleceğinde de kendini geliştirip geçmiş futbol kulüpte elde etmiş olduğu tecrübeleri de Galatasaray'a aktarmasını çok arzu ederim. Yani hepimiz, herkes dönem dönem böyle hatalar yapıyor. O hatalardan doğru şekilde vazgeçip bundan sonrasını doğru yapmak çok daha önemli.
Bu Arda'nın Galatasaray'daki geleceğini etkileyecek bir durum değil anlıyorum ben söylediklerinizden.
Yani insan kaybetmek çok kolay. Yani insan kaybetmek çok kolay, kazanması zor. Siz her hatada Galatasaray'daki her değeri sıfırlarsanız bunu başkanından, yöneticisinden, Galatasaray üyesinden, sporcusuna kadar uzun bir zincir halinde değerlendiriyorum. İnsanları kazanmak yerine her seferinde insanları yok etmeye çalışırsanız Galatasaray'ın en önemli gücü olarak övündüğümüz insan kaynağını kaybedersiniz. Sonunda da bunun zararını Galatasaray çeker. Tabii kazanmak dediğim her hataya her seferinde tolerans göstermek değil, en azından o hatayı düzeltme şansını vermek lazım. Ben de Galatasaray Başkanı olarak bunu tüm, yani Arda özelinde değil, tüm Galatasaray'da hata yapanlara verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunu da yapmaya elimden geldiği kadar kimseyi ayırmadan çalışıyorum. Ama Galatasaray'ı temsilde yapılan hataları da daha sert karşıladığımı söyleyebilirim.